İyi ki varsın da yavaş yavaş programımızın sonuna gelirken ne diyorduk? Daimi konumuz şekerleme tadında diş sağlığı ve hocam o zaman bugün hangi konuyu konuşuyoruz?
Şekerleme zamanı. Evet.
Bir değişiklik yapalım ve ama bir hekim olarak implant seçiminde siz nelere dikkat ediyorsunuz?
İmplant konuşalım. Evet, bu güzel bir soru aslında. Hekimler nasıl, nelere dikkat ediyor? Şimdi hastalar e, genelde ya hekim neye göre implantı alıyor? Kafalarında böyle bir soru işareti oluşuyor. Biz e, genelde implant seçimini uluslararası platformda e, bütün denklikleri almış, e, kendini ispat etmiş, yıllarını e, bu işe harcamış implantları ön planda seçiyoruz. Tabii bunlarla ilgili de e, seminerler, toplantılar, kongreler, bunları çok iyi takip ediyoruz. Ve e, bir takım referans noktalarını ele alaraktan implant ne kadar uygulanmış, ne kadar implantta sıkıntılar olmuş, hangi sıkıntılar olmuş, oluyor mu, olmuyor mu? Bunlar birinci önceliğimiz. İkinci olarak da sosyoekonomik durumunu halkımızın düşünerek hem iyi olsun, hem kaliteli olsun, geçmişi olsun, aynı zamanda da insanlara da e, uygun olsun. Hı hı. Yani bir şişirilmiş bir fiyat politikası varsa bunu da insanlara e, ekstern yük etmeyelim gibi bütün seçenekleri elimize alarak tabii ki tabii ki bunu e, bütün hepsini göz önünde bulundurarak insanlara en faydalı ve en ekonomik olanını seçmeye çalışıyoruz.
Çünkü öyle bir ön yargı var, implant pahalı bir şeydir de.
Tabii bunları yaparken implantların bir takım özellikleri, yüzey özellikleri, argeleri çok fazla olan, üretimde e, yine aynı zamanda çok ciddi e, emekler sarf etmiş firmaların implantları diğerlerine göre birazcık daha farklı oluyor. Bunların e, çalışmalarını da hani küçümsememek, yani böyle hani hiç yokmuş gibi kabul etmemek lazım. Bir implant bir e, piyasada otuz yıl kalmışsa ve varlığını devam ettiriyorsa bununla ilgili ciddi çalışmalar yapılmıştır. Bu çalışmalar elimizde veri olarak zaten bulunuyor. Onlar da birazcık farklı oluyor. Hastaların aynı zamanda ben şunu söylüyorum.
Arazi yapısı da çok önemli. Hı hı. Arazi diyorum iyi olmazsa tohumun e, iyisi de şey olmuyor.
Tabii. Ne önemi var?
O yüzden kişiler de geldiği zaman işte şu implantı yaptırmak iste- istiyorum dediği zaman o implantın özellikleriyle uyuşuyor mu çene yapısı, kemik yapısı?
Öyle bir durum da mı var?
Tabii şimdi kemik kalitesi var.
Uyuşmama durumu.
Yani kemiğin e, dört hali var bizde. Aslında kırk dört hali var da ortalama dört hali alınmış. Sıkı kemik var, yumuşak kemik var, orta yumuşaklıkta kemik var. Daha ona göre farklılaşmış bir kemik yapısı var. Şimdi biz e, çok yumuşaksa, özellikle üst çene kemiği e, sünger gibi yapıya sahip. Çok yumuşak bir kemikse bazen implantı elinizle bile itebiliyorsunuz kemiğin içine. Ya böyle bir kemiğin içerisine biraz daha Ar Ge çalışması yüksek. Bununla ilgili bu sürekli yakaladığınız bir vaka olmadığı için bu vakayla ilgili başarı göstermiş bir implantı hastaya öneriyoruz. Diyoruz ki buraya bunu yapalım. Yani bununla ilgili en azından elimizde veri var. Onun için ee, örneğin daha farklı kemikler var, genç kemikler var. Ee, beslenmesi daha kolay. Herhangi bir sistemik rahatsızlığa rastlanmamış, e, rastlamamış vücut. Henüz kendini tanıyan bir yapıya sahip. Böyle bir durum, rahatsızlık zaten vücudun kendini artık zorlaştırması, tanıyamaması olayıdır. Yani e, kendini bilen bir vücuda da normal bir implantı kolaylıkla öneriyoruz. Çünkü diyoruz ki arazi güzel. Yani bu araziye ne ekerseniz çıkacak yani.
Tabii.
Onun için insanları yine hani e, ekonomik olarak dara sokmamaya çalışıyoruz. Biz bunlar için ciddi e, gayret sarf ediyoruz hekimler olarak. Yani yoksa emmi çavuş ilişkisiyle bir implant alınıp ya da e, bundan daha şöyle kar edelim maksatlı e, çalışmalar olmuyor. Şunu bilsin e, insanlarımız, biz hangi implantı yaparsak yapalım, kar marjımız hemen hemen eşit oluyor. Yani e, pahalısını yaptığımı çok para kazanıp ince şeyini yaptım, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Ama e, tabii ki yılların implantını yaptığımı güvenimiz daha fazla. Yani implant çıkmış beş yıllık, e, sen buna on yıllık güvenemiyorsun. Hı hı. O yüzden biraz daha e, bu konuda hani bu açıdan bakmamalarını tavsiye ediyorum. O yüzden sırf bunu anlatayım dedim burada.
Evet gerçekten ama yani anladığım kadarıyla implant da öyle bir şey ki konuştukça yeni yeni konular geliyor ve sürekli teknolojiyle birlikte bununla da yenilikler var.
Evet. Ya şimdi arz talep meselesi. Yani kişilerin aklındaki sorular yeni e, talep oluşturuyor ve yeni e, üretimler üretirken neye dikkat edecekler ya da biz de örneğin gelen bütün sorulara cevap verebilmek için o açıdan implantı değerlendirmeye çalışıyoruz.
Doğru.
Ve e, gerçekten her geçen günde artık değerlendirdiğimiz konular daha spesifik, daha o yönde, daha böyle dal dal konular değerlendirmeye çalışıyoruz İnsanlar.
Hı hı. Evet. Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Programımızın sonuna geldik. Bir başka şekerleme tadında diş sağlığıyla konuştuğumuz programda görüşmek üzere diyorum.
Evet, teşekkür ediyorum.
Size ve izleyicilerimize de aynı şekilde bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.